Şuradan hangisini seçelim? Bunu seçelim. Bunu. Ortadaki. Hadi tamam. <laughs> Yok be, seçilmiyormuş. <laughs> Ortadakiyle başlıyoruz. Ya da neyle başlıyoruz artık. Aa, oradan bir çıkarsa onlar var ya. Kurtarabileceğiz mi? Bakamıyorum da. Yok ya, sıkıştırdılar vallahi. Çok fena sıkıştırdılar. Olmadı be. Bir yerde terslik var. <laughs> Dur bulacağız. Ne? Tutturamıyoruz ha. Hop. Şimdi bunları alamıyoruz. Alalım mı? Mitralyoz. Bir kere deneyelim şunu. Reklam diyor. Bu reklamı seyredersek bize verecekmiş. Evet, aldık. Başlıyor. Nerede? Olacak galiba.
Ha gayret. Ha! Becerdik, becerdik. Ulan hallediyoruz oğlum biz bu işi. Bu işi biliyoruz ya. <laughs> Evet. Şimdi biz gene bunu alalım mı? <laughs> Evet, alalım. Vallahi o silah olmasa zor yani. Mitralyoz bu ya. Tırırt yapıyor. Yoksa tırt. Heh, aldık. Şimdi appearance ne? Ha, şeymiş. Tamam, önemli değil. Devam. Activate. Ne oluyor? 4, 3, 2, 1, 0. Aldık. Tamam. Başlıyoruz. Va. Nerede bunlar? Vallahi olmadık bir yerden çıkardı. Ha işte burada. Oha! Sıyırıyorum gitsin. Gel gel. El bombası mı? O ne be? Hazır fırsat bulmuşken bir bakayım. Sonra kalabalıkta bakamayız. Oha! Hop düştük. Buradan çıkabiliyoruz. Dur be. Ay daha düştük gene. Çok hızlı hareket edince böyle langır langır düşüyoruz aşağı. Şuradan. Lan vurma lan. Ha, böyle yükseltiye çıkınca oluyor. Bu da gelebiliyor mu? Geliyor.
Bu kadarmış. Arkadaş, gel bakalım neredesin sen? Şu variller. Oo, iyi patlıyorlar ha. Çok fena patlıyorlar arkadaş. <laughs> Nasıl yaptım ama, nasıl yaptım? İşte böyle yaptım. Şimdi arkadaş, bu neymiş roketler? Bir de bunu deneyelim mi? Hadi deneyelim, deneyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. 2, 1, geçtik. Hadi bakalım. Yürü. Başlıyor. Neredesiniz? Heh. Gelin gelin. Hey. Hayda. Silah bitti. Silah bitti derken mermi bitti, mermi. Silah var. <laughs> Ya hayret bir şey ya. Silah biter mi hiç ya? Değil mi? Bitmez.